Arkadaşlar. Ben Kızılkuş. Arkadaşlar bugün sizle bir önceki videoda söylediğim gibi yeni seriye başlıyoruz. Evet, sürpriz serimizin adını şu anda söylüyorum. 3, 2, 1. Köpek balığı serisi. Arkadaşlar köpek balığı serisi deyince bu muydu <laughs> diyenler belki olur ama öyle değil. Şimdi arkadaşlar ben demiştim. Büyük beyazdan başlayarak bir şey seçin. Tabii çok yorum gelmedi. Ben şu anda bir köpek balığı seçtim. Şimdi arkadaşlar ilk önce serimizi anlatayım ben size. Şimdi büyük beyazdan başlayarak evrimler de dahil böyle köpek balığı olan, bende olan köpek balıklarından birini isteyeceksiniz. Ama maalesef yorum gelmediği için yapamadım ama ben bir köpek balığı seçtim arkadaşlar. Seçtiğim köpek balığını açıklıyorum. Ama durun bir. İlk önce şunu diyeyim. Bekle Abyss Shark'a geleyim. Arkadaşlar benim kanalımın fotoğrafına Abyss Shark'ın koymamın sebebi en sevdiğim köpek balığı olduğu için. Neyse, asıl diyeceğim şeyi tahmin edin. Bakalım hangi köpek balığını seçeceğim. Tahmin edin. İçimden bir 15'e kadar sayacağım. Bakalım tahmin edebilecek misiniz? Evet arkadaşlar, saniye doldu. Şimdi seçtiği arkadaşlar hangi köpek balığını seçtiyseniz yorumlara alta yazabilirsiniz. Arkadaşlar açıklıyorum. 3, 2, 1. Arkadaşlar Bay Çevik'i seçtim ben. Bugün Bay Çevik'le oynayacağız arkadaşlar. Kuşağında ne varmış? Biraz kuşanalım Bay Çevik'imizi. Veya kuşanmadan hiç şey yapmıyor. Bulmasak da olabilir ama biz şimdi gameplay söz konusuysa yani benim çıkartmam lazım bunları. Bu arada arkadaşlar maksimum değil Bay Çevik. Ben çoğu köpek balığında maksimum yapmıyorum. Şöyle ama ben arkadaşlar bunun böyle görünümünü sevmiyorum. Böyle çok sade geliyor bana. O yüzden çimdirini takmak istiyorum. Fesi çıkartalım. Şu anda 3 tane yavru takılı.
Arkadaşlar yalnız ben yavruları çıkartamam. Çünkü ben yoksa bu yani aslında bu üçü şey olmuyor. Ama 4 tane geldi. Arkadaşlar 4 tane yavru iyidir. Vallahi yavrulu oynayacağız. Tamam. Bu arada bunun evrimi var ama ben evrilmedim. Zaten elmasım yetmiyor. 3, 2, 1. Yükleniyor. Yüklenene kadar sessizce biraz bekleyelim. Evet, en yüksek seviye diyor. Çünkü ben bunu en yüksek seviyeye ulaştırdım ve bunun canı bu kadar hızlı gitmiyordu. Ay bu kadar yavaş gitmiyordu ya. Ne olmuş bizim bu Bay Çevik'imiz? Bay Çevik galiba <laughs> sevindi benimle oynadığıma çünkü bayağı eskiden ben bununla oynuyordum. Yani en güçlü köpek balığım bu olduğu zamanlar oynuyordum. Şöyle yerim seni abi. Arkadaşlar Bay Çevik'le oynuyorum şu anda. 100 kez dedim yalnız ben bunu ya, yeter artık. Bence bazı kişiler demiştir ki yeter artık anladık Bay Çevik'le <laughs> oynuyorsun. Neyse arkadaşlar siz anladınız yine, ben çok ağzımı açmayayım yine. Yine bir Bay Çevik gel. Arkadaşlar sizde şöyle bir şey oluyor mu? Karşılaştığım tüm köpek balıklarını ben yeniyorum. Aa, altına hücum. Ay alan alan, neyse ben seni yerim. Neler diyebilirim? <laughs> Diyecek bir şey kalmadı abi ya. Diyecek bir şey. Ayı kırdım. Ayı. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Hep de buraya geldiğimde söylüyorum nedense. Arkadaşlar şey yapmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Gerçi o videonun sonunda söyleniyordu ya. Neyse arkadaşlar benim kanalımda ve bir önceki videoda söylediğim gibi şeyin Yasin Akbay, yani o kanalda abone olmayı unutmayın. Kendisi benim arkadaşımdır. Son sözüm.
Abi yalnız bu Bay Çevik'te bende çok bug oluyor. Çünkü yani baksanıza arkadaşlar, normalde ben oynadığımda bu 4 yavru ya şey olmuyor. Bu 4 yavru asla birbiriyle beraber olmuyor benim oyunumda. Sizde oluyorsa bir söyleyin. Bu arada bende şöyle bir köpek balığı var. Adını unuttum. Ya yavru levrek köpek balığı. O çok kişide yok yani bazı kişilerde var. Ben de bir yarışmayı kazandığım için aldım bu ödülü. Ay, keşke buraya girmeseydim. Hep ben buraya girdim. Bay Çevik'le eskiden oynadığımda hep ben buraya geldiğimde şey yapıyordum. Hayır. Ya. Abi bu kadar kısa sürede olmaz. Bak bu kadar kısa sürede olmaz. Bu kadar kısa sürede ben... Hayır. Hayatta kalma mücadelesi veriyoruz sayın seyirciler. Evet. Karaya çok çıkmamaya çalışacağım. Yani ama aslında şunu söyleyeyim. Mosazor aslında bir köpek balığı değil. Yani köpek balığı gibi ama bu köpek balığı değil işte. Bu bildiğiniz bir şu mosazor var ya, yani Bay Çevik diyeyim ben. Çok kişi Bay Çevik dediği için. Bu Bay Çevik aslında bir sürüngen. Ama genellikle şeylerde oluyor. Bu denizlerinde oluyor ama arada bir yukarıya çıkması lazım. Çünkü yani bu aslında bir sürüngen. Denizin altında da şeyle öyle yani nefesini tutarak gidiyor ve bayağı uzun süre nefeslerini tutabiliyorlar. Benim de nefesim tükendi şu anda. Aa, hayır, hayır, gelme, gelme abi, Kraken abi, hayır sakın gelme. Atlattık Kraken abimizi. Arkadaşlar 10 dakikalık bir video çekmeyi düşünüyorum. 12 olsun. Çünkü daha yani 7 dakika ne zaman oldu? Bay Çevik bayağı hızlı değil mi arkadaşlar? Alan gibi bayağı hızlı ya. Adı üstünde Bay Çevik yani. Vallahi şu anda bayağı hızlı bir köpek balığı ama bence ben Leo'ya aynı zamanda, hayır kaç kaç kaç. Ben Leo'ya aynı zamanda şey de diyorum. Kaplumbağa da diyorum. Çünkü kaplumbağalar yavaş olur ya. İşte aynen şu. Neden öyle yaptım? Çünkü alanla karşılaştım. Gel buraya alan. Seni bir güzel yiyelim.
Vallahi arkadaşlar benim yine de en sevdiğim köpek balığı Abyss Shark. Arkadaşlar bir keresinde Abyss Shark indirime girmişti, tamam mı? O zaman benim en güçlü köpek balığım bu Bay Çevik'ti şimdi. Ben pek görünüm alan birisi değilim yani köpek balıklarına görünüm almıyorum. Çünkü paramın boşuna gitmesini istemiyorum. Zaten görünümler çok bir işe yaramıyor. Bir tek şu uçuş ve epik görünümlü olanlar işe yarıyor. Onun da tek işe yaraması da havaya uçması. Ben onu almıyorum. Yukarıya uç. Ay Kojira. Şimdi Abyss Shark'la oynasaydım onu şey yapardım. Köpek balığı bu arada aslında köpek balığı bu serinin yani aslında ben bildiğin şeyle başladım ya. Abyss Shark'la başladım dün. Yani seri aslında gameplay serisi gibi. Tamam, biz buna gameplay serisi diyelim. İnmem lazım. İnmem lazım. Gameplay serisi diyelim biz buna. Hayır. İstemiyorum. Ya sen de git. 9 dakika olmuş arkadaşlar. Birazdan da 10 olacak. Bu video kısa olmadı mı? Tamam, sizin için biraz böyle kısa diyenler yer için bir iki dakika. Ben bu reklamların var ya en sonunda artık ya. Ya durduk durduk yere birden birden 100 tane reklam çıkıyor. Dünkü reklamda da, ay pardon reklam diyorum. Dünkü videoda da şey oldu. Reklamçı çıktı ve durduramadım valla. Şu reklamlardan nefret ediyorum. Bunda da durduramadım. Bu arada özür dilerim. 10 dakika olmuş. Tamam. Oynayalım. Bir iki dakikacık daha Bay Çevik'le oynayalım. Sonra video bitsin. Bitsin derken biraz saçma oldu. Değişik oldu yani. Sonra da video tamam diyelim biz. Şöyle bayağı bir şey diyeceğim, ben Bay Çevik'in kaç görevini? Ne? 0 görev mi tamamlamışım? Ya yani yok artık. Abyss Shark'ın görevleri daha zor. Ben bununkini nasıl... Ben kolay görevleri tamamlamakta zorlanıyorum ya. Allah'ım bir şey diyeceğim. Bunun görevleri ne? Çok işte neyse. Vakit gidiyor. Ama video bitince bunun kesinlikle görevlerine bakacağım. Hatta Shorts'la birlikte sizinle bakarız. Arkadaşlar bu arada benim bir yanlışlıkla yaptığım bir şey var. Shorts, onu yani bakabilirsiniz ama ben yanlışlıkla yaptım onu.
Yani yorumların kapalı olduğunu gördüm. Sonra ben dedim ki yani yorumları kapalı istemiyordum. Yani düzeltebildim birinci videoyu. Ama maalesef şu, yani maalesef onu düzeltmeden önce şey yaptığım için, düzeltmeden önce o horse'u çektiğim için yanlışlıkla o diye yazdım başlığına. Yani affedin beni. Burası çıkış değildi. Burası hiç değildi. Kaç dakika oldu video? 12 dakika. Hadi bak sizin için bir dakika daha yapalım. Neyse arkadaşlar, hemen çıkalım biz. 2 dakikalık demiştik zaten. 665. Bu ne ya? O kadar 2 dakikacık oynadım. Ya Abyss Shark'la 2 dakika oynabildiğim 1000'in üzerine çıkıyorsun ya. Hatta 10.000'e ne bile geliyorsun. Neyse arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşımınkini de unutmayın. Görüşürüz.